Oo, coştu. Oo, oo, oo.
Seni manyak. Bu balık, balığı satıyoruz.
Coştu, coştu, coştu.
Balık, balık satıyoruz. Balık alan var mı?
Ben alırım, ben alırım, ben alırım, ben alırım, ben alırım, ben alırım.
Balık, balık. Nasıl da kalkıyor.
Seni şöyle döndüreyim bir.
Çılgın ya.
Hop.
Balık bu, balık, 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 balık.
Sen balıksın, ben seni tuttum.
Balık, balık.
Ding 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 ding.
Ne balığısın sen Can?
Palamuta benziyor, palamuta.
Hamsi misin?
Bence hamsi bu, hamsi.
Seni omzuma çıkarayım. Bir de şöyle yapalım. Hep. Burası rahat değil mi?
Bak tırmandı.
Tırmandı. Omzuna çık şöyle bas istersen.
Ayakları. Yuppi.
Oley. Süpersin. Şampuan, şampiyon.
Elleri kaldı.
Yo!
Yuppi, yuppi, yuppi.
Yay! Bak lambalar falan var burada. Hepsinin üstündesin sen. Değebiliyor musun tavana? İndireyim mi seni? Bir tane de tavana değ.
Tavana değil, tavana değil.
Şampiyon hadi elle tavana şampiyon.
Oo! Oley! Oley!
Yuppi, yuppi.
Hop!
Yılbaşıyla pazartesi akşamı Festival Halı'nın sunduğu İffet reklamlardan sonra devam edecek.
Hop! Tik tak tik tak. Şunları düzeltelim mi? Şöyle düzelteyim. Yakışıklı ol.
Yakışıklı ol bakayım, güzel ol Can.
Öztürk Bey, hazır kartlılara çok güzel bir müjdesi var Turkcell'in.
Güzel ol.
Oo. Şöyle yapıyorsun ha.
Çirkin ol bakayım, çirkin ol.
<laughs>
Şampiyon.
Çirkin şampiyon.